Merhaba çocuklar.
Merhaba. Gak.
Yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün sizi yine çok güzel bir şelaleye götüreceğim. Haftanın sonunda kazanmak isteyenler hemen peşime düşsün. Ama durun. Önce listelere bir göz atalım. Bakalım dünkü zarfı kaç kişi bulmuş? Pusulayı 48 kişi buldu. Oo, bakıyorum da rekabet iyice kızışmış. Geriye sadece iki zarf kaldı. Tabii zarfları bulmak kadar hızlı olmak da önemli. Hadi bugünün en hızlı tilkilerini de tanıyalım.
Furkan Özkan, Rengin Yıldırım, Yusuf Tahir Sağır, Gürhan Özkan, Recep Tolga Soykan, Ayşe Berra Yanmaz, İsmail Önder, Ahmet Anıl Yurdusever, Fatma Nur İnce, Ferhan Burak Yıldırım. Gak!
Tebrik ederim çocuklar.
Bu çocuklar çok hızlı, çok. Gak!
Evet kargacığım, kesinlikle çok hızlılar. Bakalım bugünkü zarfı da böyle hızlı bulabilecekler mi?
Ben eminim, bulurlar bulurlar.
Ben de size güveniyorum dostlarım. Ama zarfa ulaşmak için ipucunu can kulağıyla dinlemeniz gerekiyor. Yoksa yanlış yollara saparsınız ve çok oyalanırsınız. Bugünkü zarf UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde bulunan bir şelalede gizli. Burası aslında tek bir şelale değil, yağmur ormanlarının çevrelediği birçok şelaleden oluşan bir vadi. Bu vadide 250'den fazla şelale bulunuyor ve iki ülke arasındaki sınırı oluşturuyor. Bu ülkelerden biri tarihteki Aztek uygarlığına ev sahipliği yapmış. Ayrıca İspanyolca konuşulan en kalabalık ülke. Oraya ulaştığında gizli zarfı bul, bulmacayı çöz ve zarfın içinden çıkan şifreyi bir kenara not et. Bu şifreler son zarftan çıkan eksik cümleyi tamamlayacak, unutma. İşte dostum, ipucunu duydun. Biliyorsun zaman kısıtlı. Hemen www.trtçocuk.com veya www.tilkitakipte.com adresine gir ve haritadaki gizli zarfı aramaya başla. Yolda sakın oyalanma. Çünkü zaman su gibi akıp geçiyor.
Düşen su gibi.
Şelale mi demek istedin?
Evet. Gak.
Neyse çocuklar, yarın aynı saatte buradayız. Sakın geç kalmayın.
Hoşçakalın.